Kaderim püsküllü belam yakalarsam. Dere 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 dere. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fizz oynayacağız. Eski main'dir bu arada, uyandırayım beyler.
Oğlan siktim ince hayvan gibi kıllıydı amına koy.
Arkadaşlar abone oluyorsunuz, dehşet mutlu oluyorum. Bir de videoları likelarsınız, daha fazla insanın görmesini sağlarsınız. Daha fazla insan görünce daha fazla bir kitle, daha fazla kitle 1000 abone demek. 1000 abone de çekiliş demek, Yuumi Jungle demek beyler. Uyandırayım yani sizi de. Arkadaşlar şey diyor ya.
Ne işin var senin yanında? Ha ha.
Ha diyor, ben senin Discord'una neden geleyim falan filan diyor mesela.
Götten sikerim. Beni sinirlendir. Oğlum bak telefon. Lan bak krize girdim amına.
Arkadaşlar Discord'a da gelmeyi unutmayın. Dehşet güzel bir ortam var. İnanılmaz keyifli ortam var. Şu şekil takas yapıp çıkıyorsunuz.
Türk halkının tekrardan başı sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz.
Q olduktan sonra ya Q ya E açın. <laughs> Zaten ikisinden birini açabiliyorsunuz da yani. Q açmak istiyorsanız biraz daha agresif oynayacaksınız. E biraz daha böyle sakin. Çünkü bir çocuk bana şimdi Q, E falan atacak. %100 atacak. Öldü. Aa sıçraya bak. Maymun sıçrası amına koyayım. Vallahi maymun sıçrası biliyor musun? Sıçrama atmayacağım ben çünkü ölecek şimdi zaten çocuk. Hatta E'm geldiğinde öyle. Hatta şöyle bir şey de yapılabilir.
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba piç?
Ya sıçra atmama gerek yoktu ama ya sinir oldum ya. Tam olarak sinir oldum arkadaşlar. Yat oğluşum. Çok iğrenç yerde kaldı lane. Allah kahretsin. Bu arada oynamamı istediğiniz çar olursa yorumlara yazarsanız inanılmaz mutlu olurum. Dün 5 saat uğraştım video çekmek için. Bak yemin ediyorum abartmıyorum. 5 saat uğraştım ve video çıkmadı biliyor musun? Hep bir aksaklık, hep bilgisayarım dondu, bir şey oldu falan. İnşallah şimdi ama düzeltmişimdir bilgisayarı. Çok uğraştım, dehşet uğraştım düzelsin diye. Şu şekil. E yemedi. Ama yine de çok hasar yedi yani. Hatta 6 olduğunda bunu %100 keseriz gibi düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde vuralım abi. 17 saniye sonra da ölü bu çocuk. Hazır mısınız peki? Öl! Amına koyayım köpeği. Ölmeyeyim. Yat oğluşum. Bu arada arkadaşlar Facebook'ta bir grup keşfettim. Bayağı iyi gözüküyor. Türk ayak ünlü erkek. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz yani. Bayağı keyifli. Ya
Am göt meme çük sik yarrak taşşak 31.
Şuradan da şu şekil bir sıçra. Oradan gideceğimi zannedecek. Ben de şu şekil base'imi koyacağım. Yok. Adamsın. Çocuk biliyormuş aga. Senin... Tamam. Yaptık mı onu? Yaptık mı o oyunu? Ali Cengiz'i yaptık mı baba? Şurada bir base. Ananı sikeyim. Hala devam ediyor ya. Sen nasıl bir psikopatsın amına koyayım ya. Hop buradan da bu kilimi hızladık diyeceğim, adam aldı ya. Tamam süper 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 süper. Devam kanka devam. Devam. Bak bakayım ben orada mıyım kınıkım. <laughs> FF vercen ezik. <laughs> Arkadaşlar harbiden Discord'a gelin. Beraber oyun oynuyoruz. Eğleniyoruz. Keyifli bir ortam yani. Akşamları hatta ben geliyorum direkt Discord'da oyun oynuyorum.
Tenis eteğinin azdırıcılığı hakkında ne düşünüyorsun? Ne alaka?
Konuşuruz. Allah kahretmesin ya. Minyon aldım oğlum. Wave clear. <laughs> Bir dakika. Dikkatli oynayacağız burayı. Öldüm mü? Bir dakika ölmemiş. Diana bende, Diana bende. Diana bende olmasa şu şekil aynen ulti multi atardık da. Diana bende, o yüzden çekiliyorum. Diana. Hadi kanka uza ya. Vallahi gerek yok. Yemin ediyorum gerek yok bak. Görüşürüz kardeşim. Oğlum Yuumi nasıl aldı onu ya? Şaka mı bu kanka? Neyse neyse devam abi. Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Ananı satayım. Niye öyle bir sıçra attım?
Niye hep böyle oluyor abi? Niye hep kaybeden biz oluyoruz?
Kuleyi de aldık abi. Hadi görüşürüz kardeşim.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Hadi siktir git. Allah ulti bile atmama gerek yokmuş aslında da. Zınk bir. Bir tane W atacağım bak sadece bak. Elleri bıraktım, elleri bıraktım abi. Eller, ya da Q atayım. Elleri bıraktım görüyor musun? Bu kadar basit kanka işte. Şimdi şurada kimi bekleyeceğiz biliyor musunuz? <laughs> Diana. Canımın içi. Kimse yok mu?
Kimse yok mu? Yardım edin!
Diana. Selam. Selam kankam. Ha, ezik.
Testinden su içmişini, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini, doğurtan ebesini, ağlayan bebesini, soluduğu havayı.
Buradan kaçan zibeyler.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Bunu öldür. Buradan kaç. <laughs> Ohoy, oyun işe bak.
Oğlum şaka mı bu? Bu çocuk şaka mı amına koyayım ya?
Şaka mı?
Kata annen ölsün mezardan çıkartıp
Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
Şurada bir pusu abi. Şurada bir pusu illaki biri gelir. Güçe bak. Elsiva 2K YouTube yazmış. <laughs> Kata bunu öldürsün önce bir. Tamam. Şu bak şu. Elleri bıraktım. Elleri bıraktım. Bu kadar basit amına koyayım. Aynen kanka. Aynen aldın ya şu an. Maymun. Ölsün lavuk. Lavuk ölsün abi. Şundan iki tane alayım. <laughs> Oğlum o kadar güldük. O kadar güldük. Siz şizofrensin. Ez. Ez. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Çok keyifli bir videoydu. Aşırı keyif aldım. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Erittiniz damla damla, kopardınız sayfa sayfa. Erittiniz damla damla, kopardınız sayfa sayfa. Çağlattınız dalga dalga, ezdiniz.